Küçük su damlası bulut oluyor. Küçük kar tanesi ve arkadaşları denize düşmüş. O ve arkadaşları artık su damlasıymış. Hepsi de denizin birer parçasıymış. Gökyüzündeki güneşe bakmış, ay ve yıldızları sessizce seyretmiş. Yaman ve pamuk bulut aynı yerindeymiş. Küçük su damlasına tatlı tatlı gülümsemişler. Su damlası aniden bir karar vermiş. Bulut olmak istiyormuş. Evet, evet, bulut olmak istiyorum, bulut olmak istiyorum diye tekrarlamaya başlamış. Göğe seslenerek. Yaman bulut, pamuk bulut, ben de sizler gibi bulut olmak istiyorum. Verdiği kararın neşesiyle yerinde duramıyor, sürekli denizin yüzeyinde hopluyormuş. Güneş homurdanmaya benzeyen bir gülümsemeyle. Ho ho ho! Demek bulut olmak istiyorsun, küçük su damlası. Eğer öyleyse yapman gerekecek bazı şeyler var. Küçük su damlası dikkat kesilmiş. Göğe dikkatle bakmış. Güneşin kendisine söyleyeceklerini merak ediyormuş. Güneş, su damlası bulut olabilmen imkansız değil. Gerekli şartları yerine getirirsen eğer. Tabii daha önce söylediğiniz gibi dua edeceğim, öyle değil mi? Diye gülümsemiş. Güneş, dua etmek elbette önemli. Fakat bundan önce çaba gösterip emek vermen gerekir demiş. Su damlası, hmm, fakat ben denizin ortasında küçük bir su damlasıyım. Elimden ne gelir ki? Güneş, havalar ısınıp buhar olana kadar denizin yüzeyinde durmaya çaba göstermen lazım. Sabredip dua etmeyi unutma sakın demiş. Su damlası güneşin sözünü dinlemiş. Daima denizin yüzeyinde kalmaya dikkat etmiş. Günler böylece akıp gitmiş. Fakat nafile. Bir türlü yaman ve pamuk bulut gibi göklerde süzülememiş. Su damlası sızlanmaya başlamış. O kadar dua ettim, emek verdim. Havalar da ısındı. Hala bulut olamadım demiş. Kutup yıldızı kaşlarını çatmış. Su damlası, neden bu kadar karamsar düşünüyorsun ki? Hiçbir yaratılmış böyle konuşmamalı demiş. Ne kadar çabalasam, ne kadar uğraşsam da bulut olamadım. Günler, aylar, hatta mevsimler geçti. Dualarım neden kabul olmuyor? Yoksa küçük olduğum için mi?
Kutup yıldızı, ister büyük, ister zerre kadar küçük ol. Hiçbir yaratılmış olsun da duaları kabul olmasın. Duanın vakti geldiğinde ancak kabul olunur demiş. Güneş, emek, sabret, dua et küçüğüm demiş. Su damlası, demek ki emek verip sabredip dua edeceğim. Duamın vakti geldiğinde kabul olunacak demiş. Kutup yıldızı, ay ve yıldızlar başlarını sallayarak tasdik etmişler. Günler böylece gelip geçmiş. Havalar ısınmaya başlamış. Küçük su damlası kendinde bir fevkaladelik hissetmiş. O da ne? Hafifliyorum. Evet, evet, hafifliyorum. Huu, huu, uçuyorum, uçuyorum. Göğe doğru yükselirken arkadaşları onu görememiş. Yükselmiş, yükselmiş, yükselmiş. Ta ki yaman bulutun bir parçası olana kadar. Kutup yıldızı, gördün mü? Sabredip dua eden kulun duaları daima kabul olunur demiş. Küçük bulut kafasını uzatmış. İncecik sesiyle. Çaba gösterip emek vermeyi unutmayalım. Güneş, ay ve yıldızlar koro gibi hep bir ağızdan. Emek, sabret, dua et. Kutup yıldızı onlara aynen öyle diye tasdiklemiş.